Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mini World videosu çekiyorum. Kardeşim de var şu an yanımda.
Evet merhaba. Daha açılıyor oyunu.
Arkadaşlar, İkimiz de mini World oynayacağız bugün.
Biz telefonlardan oynuyoruz.
Evet.
Ama onun telefonundan çekiyor.
Aslında arkadaşlar ben çok bilgisayardan çekiyordum. Aslında hiç çekmemiştim.
Evet.
O videoyu size göstereyim be. Bakın. Size o videoyu göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bir saatlik videoyu arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şimdi evet ama bir saat videoyu arkadaşlar 4 hafta önce çektim ve bir tane daha görme olursa arkadaşlar 40 olacak. Sizin sayenizde. Şu anda iki kişi daha izlemiş arkadaşlar. Sizin için çok iyi bir memnun. Seviyoruz. Arkadaşlar. Like atın buna. Yeter. Bir tane like atmanız yeter. Bunu işte yani boş ver. Arkadaşlar. Bunu çektim ya. İşte şu an yanımda hala balıklar yüzüyor ama iki tane değil artık.
Bir de 7 tane var.
Artık yani aile oldular.
Bir de 7 tane balıklarımız var.
Arkadaşlar cinsiyetler yok, bilmiyoruz.
Bir de 7 tane var arkadaşlar.
Tamam sus. Arkadaşlar cinsiyetlerini bilmediğimiz için size söyleyemiyorum maalesef. Neyse biz şimdi onu yapmayalım. Bak neden onu yapıyorsun, oynuyorsun? Abi. 2 gün önce çektiğimiz video var ya. İşte onu gireceğiz.
Çekma.
Arkadaşlar size o arada o videoyu da göstermiş olayım. Bakın. O videomuz bizim. Bizim dün çektiğimiz video şu. Bunu oynayalım diyorum ama.
Tamam.
Evet. De ben ve kardeşimle ev yaptık. Kardeşimle video.
Biz bunun ikinci bölümünü çekiyoruz yalnız.
Evet bu birinci bölüm arkadaşlar. İki gün önce çektiğimiz. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Onun için üzgün.
Evet. Biraz atalım.
Böyle atarsınız. Bir o videoya 60 like dedim ama o çok zorlandı.
Çok seviniriz.
Sizi zorladı. O videoya ve bu videoya 10 like gelsin en fazla. 10 like. Evet. Kanalıma günde video izledim. 10 like olsun. Evet 10.
Olmuş böyle kanalımıza like olsun.
Evet kardeşimin kanalına da abone olun. Onun açıklama kısmında yani kanalımda üstüne tıklayıp aşağı inip bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane bir de şu çektiğim video var. Yani mobilden çektim. Mobilden bilgisayara kaydedebileceğimiz çok uzun neyse.
Benim kanalım yok arkadaşlar.
Var artık.
Nasıl?
Bayağı sana şeyi verdim ya. Bu kanalım ilk kanalıma. İşte o senin artık.
İsmini değiştireyim ben.
Ama ismi ne?
Videodan sonra.
Bence ismini hayır.
Bu oyuncu 13.
Irmak oyun sever. <laughs>
<laughs> Olur. Bakalım hadi bakalım.
Oyun sever.
Tamam tamam ha.
Çünkü ismi Irmak. Bir de arkadaşlar da.
Arkadaşlar bir şey yapıyorum şu anda.
Yani Irmak ismi kız ismi değil mi? Abim ismi Toprak. Evet arkadaşlar, ben burada biraz geliştik. Zaten önceki kanalda biraz geliştiğimizi söylemiştik.
Çevrim dışı diyor ama biz hemen giriyoruz çevrim dışı.
Bir de istersen abimi şöyle yapabiliriz.
Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar bakın böyle. Biz jacuzzi yapalım. Şuraları bir görünmez blokla kaplayabilir miyiz?
Bir de şey yapalım ilk önce. Benimkine bak da be. Benimkine göre ilk önce.
Şöyle görünmez bloklarla kaplıyoruz arkadaşlar. Neden?
Abi bak be. Bana bakıyorsun önce.
Sorarsanız
Benim yapacağım şeye bak. Benim yapacağım bu güzel mi güzel?
bu görünmez blok.
Yama.
Arkadaşlar neden söyleyeyim mi? Bak neden söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar görsün diye bak. Irmak yapma.
Ya niye kapıyı kırdın?
Irmak şunları kır.
Kırılmayacağım.
Kır.
Ama bu blok daha güzel.
Evet biliyorum güzel ama onu arka tarafa yaparsın. Çünkü burada arkadaşlar görsün diye. Soruyorlar. Çünkü soruyor yapacağız. Ya sen onu şu odunların şuralarını yaparsın. Sen de evin içine biraz. Sen de havuz yap şurada. Şuraya havuz yap. Şuraya.
İçeri mi?
Hayır dışarıya. Bahçe yap. Ben bunları yapıyorum yani. Benim işime karışma arkadaşlar. Like atsın diye. Onun için. Bakın sizin şeyini yapıyorum. Açıklama kısmında ayrımız var. Arkadaşlar katabilirsiniz.
Yani solo da yapalım aynısını.
Sulu yapacağız zaten.
Irmak noktasını değil. Şeyden odundan yapalım sağ soloda.
Evet ama taştan yap. Böyle sert bir nesneden yap. Çünkü arkadaşlar kırabilir bak. Yakabilir çakmak.
Ya çakmak koy ya.
Evet.
Bak.
O zaman kırmayınız. Arkadaşlar. Baba.
Arkadaşlar özür dilerim. <sighs> Alarm çalmıştı daha az önce. Şöyle biz devam edelim. O zaman
Biraz güzel olmuş.
şöyle. Çok güzel oluyor. Bakın. Çok hızlı olmam lazım.
Biraz da genişletelim mi?
Video hemen yüklenir mi bilmiyorum.
Bence.
Neyse onu akşamüstü yüklerim arkadaşlar. Çünkü burada yükleyebilirsem yükleyeyim şimdi. Ve şunu yapayım. Ve size bir şeyler anlatayım. Abi bakın. Size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar abone olun. Siz merak etmeyin. Kardeşim video atacak artık.
Hı.
Ama bak saçma sapan videolar atma.
Tamam.
İlk önce izlet bana, öyle atayım. Arkadaşlar anlaştık. Siz de duydunuz zaten anlaşmamızı.
Evet, malzemeleri çok güzel yapıyorum.
Ve neden görmez blokları kaplıyorsun diyenler varsa. Yani abi. Ben kaplıyorum söyleyeyim mi? Çünkü bakın siz öyle dalabilirsiniz hemen. Onun için.
Biz de o görünmez blok dediğimiz şey görünmez oluyor sokakta.
Allah.
Değil mi?
Evet. Şu çiçekleri kırmayın.
Yüzden diyoruz.
Sevinirim. Altı bulursanız. Çünkü kırmanızı istemiyorum.
Evet, çok güzeller çünkü.
Evet. Kırmamış.
Abi, ya evin yarısını bundan yapacaktık?
Bak bu yatak olmuş. Evin yarısını mı?
Sen demiştin.
Bak evin yarısı değil. Bahçe yap dedim ben sana, bahçe.
Ben havuz yapıyorum ben de.
Havuz yap işte. Havuz yap diyorum, ne güzel.
Ama ben başka yere yapıyorum bak.
Ne?
Bak. Şimdi böyle olacak. Bu da uzun genişliği ya. Çekil şuradan.
Tamam sen yap, ben arkadaşlara bir şey anlatıyorum. Evet arkadaşlar bakın. Hiç bu arada bunu kırılmıyor. Game Mode 1'de kırılıyor. Ama kardeşim bunu Game Mode 0'a geçirmeyi unutmaz.
Umarım.
Unutursa yani işimiz bitti abi.
Hı.
Abi ya şu yatakları kır.
Ben şimdi koyabilirsem de.
Daha güzel bir yatak alalım. Benim daha güzel yatağım var. Ama nasıl olmuş?
Ya. Güzel değil.
Hı.
Arkadaşlar siz ona bakmayın. Irmak, bugün video atacağım mı kanalına? Hı? Atacak mısın?
Ya ben bunu niye koyamıyorum?
Mızlama. Videodayım. Evet, çok güzel oldu.
Şimdi yaptım.
Evet, bayağı güzel oldu ya. Oy, aklıma bayağı güzel bir fikir geldi ha.
Merdivenleri de yaptım. Her yerleri de yaptım.
Şöyle bir tane abi siz bakın. Siz tahmin edin. Ben kardeşime söylemeyeceğim. Sürpriz olsun ona. Aklıma bayağı güzel bir fikir geldi abi. Bir dakika, nerede o? Hı. Çok iyi be.
Ben de havuzun altını yapayım da merdiven yaptım.
Aferin.
Tamam.
Ben evdeyim. Abi bayağı iyi bak.
Hala göremiyorum.
Eve gireceksin.
Ha tamam.
Hey girme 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 şimdi. Sürpriz yapıyorum sana. Girme. Girme. Şu anda sana sürpriz yapıyorum. Bozulu bak sürpriz.
Sadece arkadaşlar görsün. Ondan sonra görüyorum.
Arkadaşlarım görmesini istiyorum. Bir. Bayağı iyi.
O zaman altına da bitiririm. Sen de havuza bakma o zaman.
Tamam. İyi.
Bakarsan sürprizim olmaz benim de. Havuz sürprizi.
Abi insan yapmayacağım. Yapamayacağım. Bu arada. Abi. Bilenleme kalp tüm bu ne? Tahmin edin, ben size kalbimi atayım. Ay abi yakıyor be. Çok güzel oldu.
Benim kalsın. Duvarlarda da çok güzel değil miydi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar hiç bakmıyoruz. Size göstermeyeceğim. Bakın. Havuzu ikimiz de göreceğiz. İkimiz de aynı anda göreceğiz. Benimki bitti. Oy abi çok güzel oldu. Bayağı güzel. Dur şuralarda yapayım şöyle ayak. Şunu yapayım. Abi. Çok iyi oldu. Abi. Buradan görebilirsiniz. Çok iyiydi.
Abi bakın. Baya güzel.
Koymayı başardım.
Siz gördünüz şu havuzu. Ben de gördüm. Ama yarısını görebildik abi. Bakın yarısı şu an toprak.
Abi bakma.
Tamam. Videodayım, bağırma. Bağırma. Arkadaşlar özür dilerim. Evet arkadaşlar. Kuyumuza bakalım mı? Hadi aynı. Gel. Şöyle ne yapalım biz?
Hı. Çok güzel oluyor.
Aa, acaba nasıl hiç bakmıyorum. Bunu sadece arkadaşlara gösterdim, anladın mı? Abi şuraya hayvanla koyalım. Çok iyi olur. Abi hayvanları öldürmeyin. Hayvanlara iyi bakın arkadaşlar. İsimlerini yazacağım.
Bir de hayvanları gerçekte öldürmeyi.
Evet. Onlara iyi bakın.
Evet. Çünkü biz balık sahibiyiz.
Onları söyledim ha.
Balık sahibi
Senin kanalında attım onu zaten.
dediğim şey. Yani balıkların sahibiyiz.
Bizim değil bu balık. Bizim de. Bizim dükkan bizim değil, balık dükkanı. Bizim dükkan bir taneydi.
Hı hı.
Yani balıkçı değil başka. Söylemeyeceğim, tahmin edin. Onları da. Hı, tamam. Hayvanlarımızı koyalım.
Şuraları şöyle yapalım.
Tabela. Mesaj panosu yani. Bak neden ben bu mesaj panosunu aldım? Benim başka daha güzel bir mesaj panom vardı. Onu kullanayım.
Biz denizin duvarlar
İşte bu. Bakın şuraya.
duvarları da çok güzel oluyor.
Zıbır yok tık.
Şimdi diyeceğim. Ama daha bitmedi. Şimdi su koymaya geçeceğiz. Ama daha değil.
İnekmiş abi bu.
Neyse inek de olsun. Ben çünkü bütün hayvanları seviyorum.
İnek koyun. Koyunumuz neredeydi bizim? Abi. Melek
Bir de balık yapmayacağız benim yaptığım yere.
koyun ve ineğine de aynı şey. Minecraft oynayanlar bilir. Eğer bugün ben ödevlerimi yaparsam abi. Babam bana bilgisayarda Minecraft koyacak. Belki arkadaş olabiliriz tablette. Abi. Şuraya bir mesaj panosu gitmiş.
Şöyle. Koyun. Bitti. Kaydet. Bunlar da inek. Abi yedikleri aynı şey yani. İkisini de verebilirsiniz aynı şey. Bu da ikisini de yedi şey abi.
İkisi de burada ya.
Hı.
İnekli kuzu.
Koyun kuzu değil. Sizin yavrularını da göstereceğim onların. Abi bakın normal ekmek yapmayın. Crafting table koymayacağız. Şöyle bunu koyalım. Böyle. Yavrularını göstereceğim size onların. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi evcilleştirelim bakın. Hepsini bir evcilleş, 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 evcilleş. Abi yalnız bunlar yatakta büyüyor koyunlar. Hepsini şöyle bir ver. Havalı olsun hepsini. Okey, hepsinin bir yavrusu oluyor. Oldu. Çok iyi. Bu video 2 gün önce çektiğim, 2 gün önce çektiğimiz videodan daha uzun oldu. Ne konuştum? Abi. Bakın böyle güzel oldu. Abi. Ben gözümü kapattım arkadaşlar, göstereyim havuzu. Evet havuz.
Yanlış yerdesin.
Evet arkadaşlar, şu siz havuzu görüyorsunuz ama ben görmüyorum.
Hadi aç aç. Evi gösterdim.
Aa.
İşte suyun hali böyle. Böyle çok su koyduğum için böyle yaptım.
Güzel. Abi bu ses ne diyorsanız televizyon açıldı. Hemen. Ay özür. Şunu kapatabilir misin? Yanlışlıkla
Arkadaşlar korkmayın, biz kapatıyoruz. Şöyle.
Ben senin kırmana yardım ettim. Dur, o blok hangisi?
Şu elindeki blok.
Şunlardan hangisi?
Bu.
Bu.
Hı.
İlk önce bir suyu engelleyelim.
Ama zemin bu değil. Zeminimiz bu.
İlk önce bu suyu engelleyelim arkadaşlar. Yoksa bu iş bu kadar kolay olmayacak. Değil mi?
Nerede o?
Önce suyu engelleyelim diyorum. Suyu engelleyelim diyorum ilk önce abi. İlk önce suyu engelleyelim diyorum. Hı.
Ben engelli.
Ben de koyayım.
Havuzu ne yaptım be?
Abi engelledim ha, koydum. Orası da yerlerle aynı abi.
Hı, bu.
Ben koyarım.
Nasıl? Hı,
Merdiven de yaptım yalnız. Merdivenden çıkacağız. Çekil.
hı.
Ya doğru. Evet, şimdi suya geçebiliriz. Ama ben bu sefer farklı koyacağım. Evet, şelale gibi. Değil mi?
Hı hı. Şuralarda dolduralım. Allah.
Ben yaparım. Niye yaptım bunu abi?
Ne yapmadım?
Ya abi ben koyayım, çekil.
Meh.
Ya bu da yanlış.
Meh. Doğru.
Bu da aynı şekilde. Abi çekil. Kafanı çek. Burası da aynı şekilde ya. Toprak diyor. Koydum.
Alın mini world oynayalım yorumlamazsın.
Hı hı.
Açıklama kısmına koyabilirsem koyacağım mini world'ü.
Ana. Abi ha. Bak şuraları olmuyor. Hep buraları kapanıyor. Ha.
Hı.
Tamam.
Evet abi, evimiz ve havuzumuz böyle.
Hı hı.
Video bayağı uzun oldu.
Evet. Ben bu her şeyde merdiven
Bak. Evet arkadaşlar, bu video bayağı yorucu oldu. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Akşamüstü ben bunu yüklerim.
Bay bay.
Abi.
Ben evin içine bakıyorum.
Bye bye.